Merhaba arkadaşlar. Bugün size damla çikolatalı un kurabiyesi tarifi vereceğim. Açıklamada tarifim var. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ele yapışmayacak bir şekilde hamur elde ettikten sonra tek tek yuvarlayıp tepsilere diziyoruz. Hepsini tek tek yuvarladıktan sonra tepsiye diziyoruz. Damla çikolataları da üzerine tek tek yerleştiriyoruz. Daha sonra fırına koyuyoruz. 180 derecede 30-35 dakika üzeri kızarmayacak şekilde fırınlıyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu. Doku testini de yaptım. Çok güzel dağılıyor elde. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Denemenizi de tavsiye ederim. Çok güzel bir kurabiye tarifi sizlerle birlikte.